Temel mühendislik dallarından biri olan, günümüzde uygulamaları ve sistemleriyle hayatımızın her alanına etki eden makine mühendisliği, endüstrinin makine, imalat ve otomasyon ihtiyacının karşılanmasında hayati rol oynamaktadır. Son 20 yılda yaşanan teknoloji devrimi yeni bir çağın başlangıcı olarak görülmektedir ve makine mühendisliği bu devrimin temel taşlarından biridir. Bu kapsamda 2018-2019 akademik yılında Yaşar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi bünyesinde %100 İngilizce eğitim vermeye başlayan makine mühendisliği bölümümüz, sanayi ile işbirliği içerisinde evrensel standartlarda eğitim-öğretim faaliyetlerini yürüterek sorgulayıcı, araştırıcı, bilimsel ve çok boyutlu düşünebilen, girişimci, kültürel donanıma ve çevre bilincine sahip, sektördeki güncel değişimleri takip edebilen, bu değişimlerle rekabet edebilen, kendini geliştirmeyi ilke edinmiş, mesleki ve etik değerlere saygılı, bölgesel gelişmeye ve toplumsal kalkınmaya katkı sağlayabilecek makine mühendisleri yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Teknik geziler, proje ve uygulama ağırlıklı dersler ve stajlarla öğrencilerimize verilen nitelikli eğitim sayesinde sektörün ihtiyaç duyduğu donanımlı mühendisler yetiştirilmesine çabalanmaktadır. Öğrencilerimiz öncelikle makine mühendisliği konuları üzerine eğitim almakla birlikte günümüz ihtiyaçlarına paralel olarak enerji sistemleri, elektrik elektronik, endüstri ve yazılım mühendisliklerinin çalışma alanlarıyla da donatılmış bir program izlemektedirler. Bu bağlamda mezunlarımızın makine mühendisliğinin uygulama konularında uzmanlaşmalarının yanı sıra farklı mühendislik dallarına ait bilgi birikimine de sahip olmaları sağlanmaktadır.
Merhaba, ben Selçuk Öner, Yaşar Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Üniversitede bu bölümü seçmemin en büyük sebeplerinden biri üniversitemizin akademik kadrosu oldu. Sonrasında üniversitemizin bulunduğu konum seçimi yapmamda en büyük sebeplerden biri oldu. Birinci ve ikinci sınıfta daha çok teknik bilgiler verilmeye başladı bölümle ilgili. Üçüncü ve dördüncü sınıfta ise daha çok laboratuvar ortamında derslerimizi işlemeye başladık. Üçüncü sınıfın sonunda hayalimde olan sektörde, uçak sektöründe staj yapma imkanı buldum. Üniversiteye başladığımdan beri almış olduğum teorik bilgileri bu sektörde pekiştirdim. Yapmış olduğum firmada genellikle makine elemanları dersi ve fizik derslerinde öğrendiğim bilgiler çok işime yaradı. Üniversitedeki sosyal hayatımızdan bahsedecek olursam da makine mühendisliği topluluğumuz var ve aynı zamanda ben topluluk başkanlığı yapıyorum. Bu topluluk diğer topluluklardan farklı olarak daha fazla proje bazlı ilerliyor. Mezun olduktan sonra özel sektörde ve yine bir uçak firmasında devam etmek istiyorum.